Evet sevgili öğrenciler, model analizi ve kalıp dersinde kullanılmak üzere eşellerimizi kartona nasıl geçireceğimizi göstereceğim. Eşeller bildiğiniz gibi kağıttan da satılabiliyor. Ve kağıttan satılan eşeller şu şekilde paketler halinde katlanmış, bu poşetin içinde paket halindeydi. Ben size geçen hafta göstermiş olduğum burayı açtık. İçinden 25 ve 35 olanını kesip çıkardık hatırlarsanız. Bunu kaldıralım bir öncekini. Ve kenarlarını şu şekilde bir görelim öncelikle. Bakın 25 santimlik parçası eşelin yazıyor. Burada 35 santimlik yazıyor. Bu iki eşelimi kartona geçireceğim ve kenarlarını, bu eşel hazırlığını lütfen evde ders öncesi yaparsanız sevinirim. Evet, Dilek öğretmenle moda derslerine devam edeceğiz. Elimizden geldiğince bu uzaktan eğitim süresince. Bunu da tam kenarlarından kesiyorum. Bir tanesini hemen gösterelim. Çöpleri şuradan alalım. Bu burada dursun. Ben de böyle bir atık bir karton parçası vardı. Parlak tarafına yapıştıramam. Kayabilir. O yüzden bu tarafına ne yapıyorum? Eşelin arkasını hemen de yırttım. <laughs> Her neyse, yapıştırırız orayı. Eşelin arkasına yapıştırıcıyı sürüyorum. Esasında bunu falçatayla kesmeniz daha iyi. Falçata yani maket bıçağı oluyor. Cetvelle çok daha iyi. Tek bir çırpıda kesmemiz önemli. Hem de neydi? Kartonun kenarını cetvel niyetine kullanabilirsiniz. Bakın şimdi kartonun kenarını bir çırpıda kesmem gerekiyor. Fakat şöyle bir çizgi çizmek istiyorum. Düzgün kesebilmem için her iki tarafına. Bakın bunu cetvel yapacağız. O yüzden çok dikkatli kesilmesi gerekiyor. Kenarının düzgün olması gerekiyor. Şurası yırtılmıştı. Hemen orayı tamir edelim. Evet. Daha büyük bir makasla da kesersek düzgün olabilir.
Evet, belki bunu 4 yıl boyunca kullanacaksınız. O yüzden evet, kestim. Kartonu kaldırıyorum. Diğerini de tabii ki 35 eşeli de siz yapın. Ben sadece videomda 25 eşeli gösteriyorum. Evet, bakın cetvel gibi oldu. Bizde milimetrik şu minyatür çizimlerde lazım. Ne yapıyorum? Kenarları yıpranmasın diye bunu ben kendim hani böyle yapıyorum. Daha sağlam, kenarları yırtılmıyor. Kenarına sürekli kalem izleri olmuyor. Hiç olmuyor. O yüzden kenarını arkadaşlar bantla yine bantın ucunu arıyorum şu anda. Direkt koli bantıyla da tamamen de kaplayabilirsiniz. Daha kolay. Veya şu şekilde bakın. Şu şekilde benim bantım şu anda koptu yarısını. Yarısını böyle, yarısını arkaya yapacak şekilde ne yapacağım? Cetvelimin, eşelimin daha doğrusu kenarını bakın bu tarafında yapın. Fazlalığı arkadan kesin. Diğer tarafında yapın. Bu tarafı da. Dediğim gibi koli bantıyla da tamamen bir çırpıda da yapabilirsiniz. O sizin elinizdeki malzemeye göre değişebilir. Bakın cetvelimi tamamen şeffaf bir, basit bir cetvel görünümünü aldım. Yıpranmayacak. Bantladım. Gayet temiz ve düzenli. Bantını tamamen yapıyorsunuz. Ben de devam edeceğim videodan sonra. Ya da ben eşel kullanmak istemiyorum diyerseniz şöyle ölçekli cetvel adı altında bir cetvelimiz var. Biz öğrenciliğimizde bizim öğretmenimiz bize bunu kullandırdı. Burada işte 1.75, 1.50, 1.25 bu şekilde ölçekle gidiyor. 25 eşelin karşılığı genelde 1.50'ye tekamül ediyor burada ama bu da 25 eşelle çalışılır. Bununla da çalışabilirsiniz. Bununla da. Dediğim gibi maddi durumu iyi olanlar, ben ölçekli cetvel almak istiyorum diyenler, kalıp işiyle çok uğraşacağım diyenler bu cetvelden de alabilir. Ama çoğunluk eşel kullanıyor. Bilginiz olsun. İyi günler diliyorum. 35 eşelle 25 eşelinizi kartonlayıp bantlayarak derse hazır olmanızı rica ediyoruz.